Dik dik dik. Dik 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 dik. Dünya. Ay pardon, bu ay. Yıldızlar. Ay. Bizim evrenler. Parlaklığı biraz. Ay bekleyin. Açma. Ben otomatik döndürmeyi açmamışım. İyi, hak ettim. Evet. Bü. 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 Hmm. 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 Dur bekleyin ya. Anne, pardon, kapı açmam gerekiyormuş da içerisi ışık olmadığı için görünmüyor. Şanslısın anne. Kapıyı açtım. Evet, bu sefer tam gözüküyor gibi. Artık bölüme başlayabiliriz. Evet, ben klasik scuba. La. Abi bunlar da kim? Nereden bilelim ya? Biz haydi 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 bizim üst katta birkaç yapanlar var. Bam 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 bam.
Hem dostlar size bir şey soracağım. Reklam şekli derbisinde ben size abone olanlar yanıtlar yazsın dedim. İnşallah cevaplarsınız tabii. Oradaki oturan Küçük Dayım ve Ayşe Kurt ismindeki YouTube kanalı hariç. Herkes, yani bu dediğim bu ikisi hariç herkes yazsın. Dutch T V abone olmuştu inşallah. Dutch T V'de çizdim ben bunların arasında. Ya bunlar Gökhan Medya logoları. Evet, Gökhan Medya. Bim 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 bim. Me. Kaçıyor. Kaçıyor. Şipşak ben bugün. Kaçıyor. İyi, ne yapacağız? Hey, merhaba. Hey, merhaba. Ben Tiyasi. Bu da benim Gökhan Medya'nın yaptığı kanal Get Gök G T V, yani Gökhan T V. Biz T L C Amerika'dan yapıldık da Discovery'den mi yapıldık göreceğiz. E ben burada çatı kafa yok. Şey siz çat, şey çatı kafayı tanıyan varsa ben yerde tanımayanlar için bir söyleyeyim. Çatı kafa yani bu aslında bizim Topçuk ve Arkadaşları ismindeki serimizden bir karakterdir. Onu ilk bölümde belki bir gün yaparım. Mesela ya neyse işte. Bim bim bim. Taştan memnun oldum. Taştan memnun oldum T L C. Ben ben Nickler'in yaptığı. He tabii ya, ben sizi biliyorum. Nasıl biliyorsun? Hadi ismim ne? Üstünde yazılı zaten. Tabii ya, Nick Mom. Nick anne. Nick Mom.
İyi tabi tabi tabi. Aa, bizim Pepe T V ailesi de geldi. Gülüm bebem, gülüm bebem, gülüm bebem. Pepe T V, Şira T V ve Bebe. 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 Ne yapayım? Hmm. Onlar acaba ne yapıyor? Bir, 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 bir. O sırada bizim Niklej'e geri dön. Geri dön. Aa, dur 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 dur. Siz bir şey daha unutuyorsunuz. Daş T V'de izlesin bu anı çünkü. Ya Daş T V gayri resmi kanal kanal YouTube kanalı da bu anı izlese iyi olur çünkü. Dönüm dönüm. Daş T V yaptım. Daş T V yaptım. Ay tatlı anneciğim benim. Daha şimdi annemden kısacık bir öpücük arası verdik de. <laughs> Bizi bekleyin lan. Büm bebem. Büm bebem. Biz de varız. Dutch T V. Tamam da tatlışkom. O sırada bir kere geri dönüş. Hadi biraz kalın zamanı.
Şey sana hiç kimse sağ Allah demedi mi? Veya terbiyesiz. Ne? Ne? Anlamaz oluyor. Seni hiç alakadar etmez. Dünya glitchleri. Glitch'i siz biliyor musunuz? Pibi'deki, Pibi'deki glitch bazılarınız biliyordur. YouTube kanalından izlemiştir Adult Swim'in. Adult Swim'in de biliyorsunuz Cartoon Network'ün yetişkin kanalı, yani yan kanalı. Yani sayılır. Yani şu an pis yuvarlak var. Onu çöpe atalım mı? Hadi bay. Dur lan dur.